Selamünaleyküm Örgü Merakı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü videomda daha öncesinde bere modelini anlattığım örneğimizin, takımımızın boyunluğunu anlatacağım. Çok basit, oturup böyle bir saatte örüp tamamlayabileceğiniz, gerçekten kullanımı da çok güzel olan, ben çok seviyorum çocuklarımda açıkçası bu tarz boyunlukları. Çok kullanışlı olan güzel bir model oldu. Hem de ekstradan düğmeli yaptık şu şekilde. İstediğiniz yaşa ayarlayabileceğiniz, uyarlayabileceğiniz, çocuğun gelişimine göre mesela şu şekilde kullanmaya başlayıp birazcık daha böyle sıkı olarak kapatıp önde şurada pay bırakıp 1 yaşında kullanmaya başlayıp 2 yaşına kadar, 3 yaşına kadar, 4 yaşına kadar rahatlıkla kullanabileceğiniz, genişliğini rahatlıkla ayarlayabileceğiniz hoş bir model arkadaşlar. Bu şekilde hem çocuğun ağız burnunu kapatabilecek şekilde kullanabilir, hem de istediğiniz zaman sadece boynunu kapatacak şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten dediğim gibi benim çok sevdiğim bir model. Bu şekilde elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Severek de ördüm. İnşallah severek de kullanılır. Hediye olarak yaptım ben. Yaparken sizlerle de paylaşmak istedim. Bu şekilde eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen anlatıma geçelim ve bu güzel boyunluğumuzu nasıl yaptık hep birlikte görelim. Evet, şöyle ipim bu şekilde. Etiketim yok. Daha önce aldığım bir ip ama etiket ve metraj bilgilerini verebilirim eğer isterseniz yorumlardan. 3 numarada, hatta 3,5 numaraymış kullanacağım tığ. 3,5 numarada tığım var arkadaşlar. Elinize ve ipinize uygun olarak tığ numaranızı seçebilirsiniz. Hemen şöyle ipimi alıp başlayacağım. Alt zincirimizi çekerek başlıyoruz. Yapacağınız yaşa göre yine bu alt zincir kısmını da ayarlayabilirsiniz sayısını. Ben 30 zincirle başlayacağım. Daha fazla çekip sol tarafta kalanı kesebilirsiniz. Yani hani tam olarak ölçü bilmiyorum ama göz kararı yapmak istiyorum derseniz de zinciri çekin kafanıza göre. Hatta biz de öyle yapalım şimdi. Biz de saymayalım. Mesela şu kadar bize yeterli. Bu bana fazla bile, fazlasını şuradan çıkaracağım deriz. Döneriz. Zincirimi çektim şimdi. İpimi üzerine alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincirden geçirdim.
3 tane ilmeğim var tığımda. İkisini birlikte çıkardım. İkisini birlikte çıkardım. Tekrar doladım. Hemen yanındaki zincirin içinden geçtim. İkisini bir çıkardım. İkisini bir çıkardım. Tekrar üzerine aldım. Yandaki zincirden geçtim. İkisini bir çıkardım. İkisini bir çıkardım. Şöyle yan yana 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. Bir tane zincir çekiyorum buraya. İpimi tekrar aldım üzerine. Bir tane zincir boşluk bırakıp yan taraftan geçtim. İlmeğimi çıkardım. Yine ikisini bir, ikisini bir. İkili trabzanla devam ediyoruz. Böyle 3 tane yan yana yapacağız. Bir tane boşluk bırakacağız. 3 tane yan yana trabzan, bir tane boşluk. Bir zincir çektim. Alttan da bir boşluk bıraktım. Bir sonrakine geçtim. Bu şekilde zincirin sonuna kadar 3 3 gidelim. Yapmak istediğimiz boyut önemli. Ne kadar genişlikte yapacaksak o ölçüde ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçeceğim. Bölmek istemiyorum. Parçam kısa zaten. Bir zincir çektim. Bir atladım. Bir sonrakine. Çok sıkı örmeyin. Model için genel tavsiyem. Eğer eliniz sıkıysa mesela ip 3,5 gerektiriyorsa siz 4 numara tığ ile örün. Çünkü sıkı duran bir model. Böyle çift taraflı olacağı için gerçekten sıkı duran bir model. Onun için gayet gevşek ve rahat örmeye gayret edin. Şöyle bakacağım, bir motif daha yapsak mı? Şu şekilde yüksekliği olacak. Ona göre düşünerek ayarlayabilirsiniz. Daha yüksek olsun isterseniz bir model daha ekleyin ya da iki model yetişkin için yaparsanız da. Şurası sanki benim için yeterli ölçüde. Aslında 6 tane yapmayı planlıyordum. Üçlü trabzan grubundan. Ama dediğim gibi şu ölçü yeterli. Şimdi buradan fazla kalan zincirimizi nasıl çıkaracağız ona bakalım hemen. En son battığımız tek trabzanımız var ya, bu arada burada tek batacağız. Sonuncumuz tek olacak. Başlangıçta da olduğu gibi. Battığımız noktanın yanından bir tane boşluk bırakıyorum. İkinciden tek telden geçirdim, kestim tek telini. Çıkardım. Şurada kalan ipten tutup çekerek sıkıladım. Bu kadarcık. Bakın sanki tam ölçüde çekmişim de üzerine örmüşüm gibi oldu. Sıkıladıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. İpimi üzerine alıyorum. Şu hemen başlangıçtaki boşluktan tığımı geçirdim, ilmeği çıkardım. Bir trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan. Aynı noktaya üçüncü trabzan. 3 tane trabzanımı yaptım.
Şu alttaki 1, 2, 3 trabzanın sonuncusunun altından tığımı geçiriyorum. Şöyle alt kısmından dolandırdım. Buradan ilmeğimi çıkardım. Üzerine falan almadım bu arada. Direkt bir sık iğne ile bu ikisini kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3 zincirimi çektim. İpimi tığıma doladım. Şu aralık kısım şuralardan alacağız. Şuradan tığımı geçirdim. Üstten ikili trabzanımı yaptım. 1, 2 ve 3. 3 tane yaptım yine. Alt sıranın 3. trabzanının altından tığımı geçirdim. Sık iğne ile buraya sabitledim. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. İpimi tığın üzerine aldım. Hemen yanındaki boşluktan 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde modelimiz alt sıradaki 3. trabzanın altından sabitledim. Böyle ilerleyeceğiz. Çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği gayet hoş ve kullanışlı bir model. Özellikle çift taraflı kullanılacak örgüler için gayet uygun bir model arkadaşlar. Çünkü her iki tarafın görüntüsü de aynı. Kötü görünen, çirkin görünen bir taraf yok. O tarafını da çevir aynı, arka tarafını da çevir aynı. Bu şekilde. Örülüş de gerçekten çok basit ve zevkli, güzel ilerliyor. Şimdi en sona geldim. Şöyle son grubun 3. trabzanına sabitledim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpimi aldım. Şu noktaya 5 tane zincir çekmiştik ya, 1, 2. Şöyle ikincinin üzerinden arasından battım. İkili trabzanımı yaptım. Boşluğa değil zincire yaptım. Buradan tekrar 1, 2, 3 zincir çekip çevirdim. İpimi aldım. İlk boşluğa hemen 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şu ipimi bir çekip geleceğim hemen. Evet, masanın ayağına dolanmış. Hemen alıp geldim. Şöyle 3 tane trabzanımı yaptım. Alttaki üçlü trabzanımın yine sonundakinin şöyle altından dolandırdım. Buraya sabitledim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpimi üzerine aldım. Şöyle bakın, arkaya çevirdiğimizde hemen şuradaki zincirden geçirdim. Trabzanlarımı yapıyorum. 3 tane.
Yine bir alttaki üçlü trabzanın sonuncusuna sabitleyip 1, 2, 3 zincir, arkadaki zincir kısmına 3 tane trabzan. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Model sürekli kendini tekrar ediyor. Buradan sonra ne yapmak istiyorsak, ne kadar boyda olsun istiyorsak istediğimiz kadar ilerleteceğiz bu şekilde. Ekstra bir detay, farklı bir durum söz konusu değil. Sürekli bu şekilde örerek istediğimiz boyuta ulaşana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Ben de şimdi istediğim uzunluğa gelene kadar yapacağım. Dediğim gibi sadece bu çalışmada değil, çok farklı örgülerde de kullanılabilecek güzel bir model. Hemen şuradan bir bakalım. Şu kenar kısmında bakın, alttan bir ikinciye sabitliyorum burada. Bundan sonrası bu şekilde. Alt taraftan bakıyorum, bir ikinciye sabitliyorum. İkili trabzan yaptım. 3 zincirle döndüm. Aynı şekilde başlıyorum. Alt sıralarda bitiş kısmında ufak bir fark vardı. Buradan sonra bu şekilde hep aynı. Burada yaptığımız gibi alttan ikinci zincire sabitleyeceğiz. Yine burada da. Bu şekilde ilerleyelim. Evet, şu boyuta geldik. Şöyle göstereyim. Sıra olarak saymadım ama yine şöyle bir bakalım. Üst tarafta kalan modelleri sayacağım sadece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26 sıra olmuş. Ama bu tabii ki değişecektir sizinkiyle. Benim yaptığım neye göre değişecek? Yapacağınız yaşa göre değişecek en başta. İpinizin kalınlığına göre değişecek. Elinizin örgüsüne göre değişecek. Şöyle katladığınızda yeterli gelecek şekilde genişliğe sahip olduğunda bırakabilirsiniz. Bakın mesela şöyle yapacağım ben. Şurası düz kısmı. Şöyle başladığım nokta. Bunu da üzerine getirdiğimde şu şekilde düğmelenebilecek. Hani bir miktarda bunun için bırakacağım. Düğmelenebilecek sayıya ulaştığında, genişliğe ulaştığında boyut tamam demektir arkadaşlar.
Evet, şimdi kenar kısmına geçeceğim. Kenar kısmında şu noktada yaptığımız motifin aynısını devam ettireceğim. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Şu ilk başlangıçtaki boşluğa 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle bir sonrakine sabitledim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Üzerine aldım. Yine 3 tane trabzanımı yaptım. Bir sonrakine sabitledim. Bu şekilde ilerleyeceğim. Kenar tığını yapıp tamamlamış olacağım. 3 tane trabzan aynı noktaya, bir sonraki boşluğa sabitliyorum. Aynı noktadan 3 zincirimi çekip yine aynı boşluğa 3 tane trabzanımı yaptım. Bir sonrakine. Bu şekilde ilerleyerek bütün kenar kısmını dolanalım. Evet, şöyle en son uç kısma geldim. Şu kısma bakın. En son yaptığım sıra bu. Boy kısmını yaparken buraya tığ geçmiyorum. Çünkü zaten tığlama şeklimizle aynı şekilde örgü tarzımız. Şuraya geldiğimde köşeye bir iki tane zincir çekip burada ipimizi keselim. Burayı tamamlamış olduk. Hemen şu köşelerle alakalı da bir söylemek istediğim var. Onu da belirteyim. Yeni arkadaşlar belki şaşırabilirse köşelerde hiçbir ekstra artırma vesaire bir şey yapmadım. Bakın sırasıyla her birine bir motifimi yaptım. Üçlü trabzandan oluşan bir motif. Köşelerde de hiçbir fark yok arkadaşlar. Ekstra azaltma, fazlalaştırma işte vesaire bir detay yok. Bu şekilde tamamlamış olduk şimdi bu kısmı.
Düğmelerimiz dikilecek. Düğmelerimizi dikelim. Şu şekilde şurası başlangıç noktamızdı. Burayı alt kısma getirip şuraya 2, 3 nasıl isterseniz o şekilde dikebilirsiniz. Şu noktalardan da düğmelenebilir. Yani buraya da olabilir. Ama ben şu açıklık altta kalsın istiyorum. Onun için düğmemi bu tarafa dikeceğim. Bu şekilde de üzerine ilikleme yapacağım. Hemen düğmelerimi alıp geliyorum. Evet, şu şekilde ahşap düğmelerimi getirdim. Ben bunları kullanacağım. İpinize uygun olarak istediğiniz şekilde düğme kullanabilirsiniz. 2 tane olabilir. Genişliğine, yüksekliğine göre 3 tane olabilir. Ne şekilde isterseniz dikebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle hemen bir tanesini birlikte dikelim. Ortalayıp ne şekilde yapsam diye bakıyorum şu anda. 3 tane denk gelmeyecek eşit olarak sanırım. Bir şuradan bir şuradan 2 düğme dikelim. Hemen bu tarafa geçeceğiz. Şuradan dikeceğim arkadaşlar. Ucu ucuna dikmek istemiyorum. Şu şekilde. Dediğim gibi karşılıklı simetrik de olsun istiyorum. Onun için birazcık bakınmış olabilirim. <laughs> Evet, şu şekilde sabitleyeceğim ben bunu buradan. Diğerini de aynı şekilde karşı taraf simetrisine dikeceğim. 3 yapmayı planlamıştım aslında ama düğmenin geçiş yerlerine göre 2 taneyi denk getirebildim. Bu şekilde diktikten sonra ipimi orada düğümleyeceğim. Şöyle bir iğne oyası düğümü atacağım. Bu arada ipim şeffaf ip arkadaşlar. Şöyle göstereyim, çok iyi oluyor örgülerde. Hayalet ip de deniyor. O şekilde temin edebilirsiniz. Renk problemi olmadan bütün örgülerinizi kolaylıkla, rahatlıkla dikebilirsiniz. Şimdi ben öbür düğmemi de dikip geliyorum hemen. Evet, ikinci düğmemi de dikip geldim arkadaşlar. Şöyle göstereceğim.
Bu şekilde gerçekten çok kullanışlı oluyor. Tavsiye ediyorum. Şu şekilde bakın. Daha küçük yaşlar için, yani şu 1 yaşından hatta 6 aydan başlayıp hani çocuk boyunluk kullanmaya, bebek boyunluk kullanmaya başladığı andan itibaren başlayıp 3-4 yaşına kadar kullanılabilir bir boyunluk. Şu şekilde mesela hani büyük yaptınız, birkaç sıra büyük yapın, hiç çekinmeyin. Başlangıçta bu şekilde düğmelersiniz. Dar geldikçe düğme sayısını, yani şurada kalan ilik sayısını azaltırsınız. Bu şekilde ilerletip genişliğini büyüterek senelerce rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani 3-4 sene bebeğin gelişim sürecinde rahatça kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben çok seviyorum bu şekildeki boyunlukları. Atkıya göre çok daha pratik oluyor. Çocuklar çok daha rahat ediyor. Bu şekilde model itibariyle de gayet güzel oldu. Her iki tarafı da aynı görüntüde gayet düzgün, muntazam, yumuşacık bir boyunluk oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sizlere de faydalı bir anlatım olur diyorum. Yapacaklara kolay gelsin. Eğer ki kanalıma abone değilseniz hala abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bundan sonraki videolarımda görüşmek ümidiyle. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.